Merhabalar efendim. Kutbuddini İzniki Hazretleri İznik toprağını nurlandıran, ışık salan bir büyük evliya. Türbesi Yeşil Cami'nin karşısında. Timur Han ordusuyla Anadolu'ya geldiğinde insanlar korktular. Bu zata efendim ne yapalım? Bir kurtuluş yolu göster bize dediler. Mübarek derhal kalem kağıt aldı ve bir mektup yazdı. Zarfı mühürledi, verdi onlardan birine. Al bunu, Timur Han'ın ordusuna git. Şu boyda, şu kıyafette bir kumandan olması lazım, ona ver. Ona bizden selam söyle ve bunu kendisine ver buyurdu. O da baş üstüne efendim dedi. Adam gitti buldu o kumandanı ve mektubu verdi. Kumandan, komutan zarfı açtı. Kutbuddin İzniki mührünü görünce irkildi birden. Mektubu büyük bir edeple, saygıyla, hürmetle okudu. Öptü, başına koydu. Sonra o gelene dedi ki, hay hay, emirleri olur, derhal gideriz. Ordu aynı gün toplandı ve terk etti Anadolu'yu. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.